<laughs> SS olun diye yapıyorum bazen böyle şeyler, pozlar veriyorum. Teşekkür ediyorum ayıcık için. Ama ismini okuyamadım. Çok karışık bir ismim vardı. Gülhan, teşekkür ediyorum. Bir tane not çıktı bunun içinden. Etrafta toplamak önemli arkadaşlar. Daha bu hediyelerden fazla diğer odada var. Onları da dediğim gibi cumartesi günü açacağız. Cumartesi günü olacak yayınıma da hepinizi beklerim tabii ki. Ev adresimi vermiyorum. Kargo adresi paylaşacağım sizlerle. Aras Kargo'yla genelde ben hani şey yapıyorum. Onlar falan hani getiriyor sürekli kargoları. Aras Kargo'ya gitmesi için Aras Kargo ile göndermeniz lazım ama öyle bir sıkıntı var. Neyse ben onu zaten şey yapacağım. Paylaşacağım Instagram story'imde. Ya burada bir sürü not var. Seni çok seviyoruz. Her kararında yanında olduk. Olmaya devam edeceğiz. Öncelikle iyi ki doğdun. Herkes teker teker yollamış. Ya ben bu kızları tanıyorum. Bir dakika, ben gördüm. Gördüm ya, evet. Kullanıcı isimlerinizden şu an tanıdım yani. Ceren'i OSX mi? Vallahi aşkım okuyamadım. Sky Yaldız, Sky Ceren Boyfan, Endless Ceren, Mia Yaldız, VDS Yaldız. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. <laughs> VDS Yaldız. Aşklarım çok teşekkür ediyorum. Hepsini şuraya koyuyorum, okuyacağım. Bak sürekli elim o kargoya gidiyor. Ne varsa bana gerçekten çekiyor şu an. Tahmin edin bakalım. Böyle sallanan bir şey ne olabilir? Ben de bilmiyorum. Aa, bardak mı lan yoksa? Kutunun içinde sallanıyor olabilir. Doğru ya. Ben de diyorum ki ne böyle bu ses çıkarıyor. Mert'cim teşekkür ediyorum.